28. Yok. Aha. Ulan şerefsiz sende var. İşte buyurun. Bak. Sende var. Buyurun. Ha. Evet. Şuraya bir de 17 koyduk mu birinci çinko oluyor, görüyor musun? Vallahi.
Ya çok heyecanlı gerçekten.
Kim geldi ya bu saate?
Guinness Rekorlar kitabından gelmiş olabilirler.
Ne?
Bana tarihin en kötü ve en sıkıcı yılbaşı gecesini yaşattığın için sana ödül verecekler herhalde.
Sana da yılın en iğrenç esprisini yaptığın için mansiyon ödülü verirler herhalde. Sen otur. Ben geliyorum şerefsiz.
Ya bir ara ısırsana sen şunu benim için. Aklı başına gelir belki.
Abu.
İyi akşamlar başkomiserim.
Engin. Ne yapıyorsun lan? Sen ne işin var burada? Hayrola oğlum, bir şey mi oldu?
İdil Hanım'ın evinde yılbaşı partisi vardı da bizim şubeden bütün arkadaşlar toplandık.
Bak sen.
Hı hı.
Yok ya. Herkes orada mı?
Evet başkomiserim, tam kadro oradayız.
Yılbaşı partisi.
Evet.
İdil Hanım'ın.
Evet.
He! Ulan hindi mindi de yapmıştır o.
Başkomiserim çok leziz bir hindi bizi bekliyor.
Aman! Tam 12'de böyle havai fişekler, dansözler, karşılıklı oynamalar. Oh! <laughs> Oh! Siyah!
Yaşasın!
Yaşasın derken?
E biz de partiye gideceğiz herhalde.
Biz İdil'in partisine gideceğiz.
Başkomiserim, siz bana kızıyorsunuz ama elçiye zeval olmaz. İdil Hanım beni gönderdi sizi davet etmem için.
Allah Allah.
Hı hı.
Amirine nazik teklifleri için teşekkür ettiğimizi söyle.
Hı hı.
Ama maalesef biz partiye gelemiyoruz. Biz böyle iyiyiz.
Nasıl iyiyiz ya? Sıkıntıdan patlıyoruz.
Geç kız içeriye, yürü.
Geçmeyeceğim. Hayır.
Yürü yürü. Yürü yürü, hadi yürü.
Hayır.
Yürü içeriye.
Adanalı?
Oo, hoş geldiniz müdürüm. Ya ne güzel bir sürpriz böyle. Hadi gel içeriye. Süper tombalamız var vallahi.
Yok Adanalı yok. Ben sana gelmedim. İdil Hanım'ın partisine geldim.
Heh, bir biz gitmiyoruz yani şu partiye.
Nasıl yani? Siz gelmiyor musunuz?
Yok, biz böyleyiz müdürüm.
Bak hala iyiyiz diyor ya.
Bir dakika, bir dakika. İdil Hanım sizi davet etmedi mi yoksa?
Etti.
Yok, davet etti müdürüm. Ben Yavuz Başkomiserle Sofya'yı partiye davet etmek için gelmiştim zaten.
Neden gelmiyorsunuz o zaman? Ya birlikte bütün arkadaşlar hep beraber güzel bir akşam geçireceğiz işte.
Vallahi bizim keyfimiz süper müdürüm. Yani parti falan modunda da değiliz. Yani böyle Sofya ile sohbet ediyoruz, tombala oynuyoruz, televizyona bakıyoruz. Keyfimiz süper acayip yerinde yani. Allah Allah. Kız ne yapıyorsun öyle Japon oyuncak bebekleri gibi gözlerini?
SOS yapıyor.
Hey?
Evet, SOS işareti bu başkomiserim.
İmdat! Birisi beni bu adamdan kurtarsın anlamında yani.
Sofya bizimle partiye geliyor Adanalı.
Ama müdürüm.
Ya nasıl yani? Sen yoksa müdürün emirlerine karşı mı çıkıyorsun?
Yani yok müdürüm. Haşa da yani şimdi yani bu kız elin evinde yalnız başına ne lüzumu var? Yani gerek yok ki ya.
Yalnız başına filan değil. Kızım bana emanet evladım. Ama sen ille de ben kızımdan ayrılamam, ben yeni yıla kızımla beraber girmek istiyorum diyorsan...
Aynen öyle. Ben kızımdan ayrılamam.
O zaman sen de gelirsin partiye. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Güle güle. Güle güle.